Bugün hafif rüzgarlı bir İstanbul gününde haftanın uzun koşu antrenmanını yapıyorum. 21 kilometre koşmayı planladım bu hafta için. Şu anda 9 kilometre geride kaldı. Neredeyse yarıladık. Bu uzun koşu antrenmanlarını haftada bir kere yapıyorum. Kilometreler bundan sonraki dönemde hep 20, 30, 40 gibi gidecek. Diyebilirsiniz ki çok uzun mesafe, nasıl? Aslına bakarsanız en keyifli antrenmanım bu oluyor. Diğer antrenmanlarda vücudu, kalbi biraz daha zorlayarak çalışmak gerekiyor ama bunda nabzımızın düşük olması, mümkün olduğunca kalbi yormadan kaslara yeterli miktarda oksijeni sağlayarak ayaklarımızın üzerinde uzun saatler ve kilometreler yapmayı amaçlayan bir çalışma bu. Dolayısıyla yüklenmem 100 üzerinden %50-60 civarında. Şimdi neden şak diye konuya girdim ve bunları anlattım? Geçtiğimiz vlogda yeni başlayacaklar için bir interval programı önermiştim. İki farklı aralığı olan koşu ve yürüyüş. Ve orada nabzın takip edilmesinin spor yaparken önemli olduğunu söylemiş, ancak konuya çok fazla derinlemesine girmemiştim. İşte şimdi bu nabız konusunu ele almak istiyorum. Nabız dediğimiz şey kalp atımı. Dakikada kalbimizin kaç defa attığıyla biz spor yaparken ki nabzımızı ifade ediyoruz. Örneğin şu anda hafif bir rampa çıkıyorum. Burada nabzım ne oluyor? Biraz yükseliyor. Neden? Çünkü kaslar daha fazla zorlanıyor. Daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla solunum ve kalp atımı hızlanarak kaslara ihtiyaç duyduğu fazladan oksijeni taşımaya çalışıyor. Sonra ne oluyor? Düzlüğe çıkıyorum ve bir süre sonra nabzım aşağı normale düşüyor. Bu ne kadar hızlı düşerse bize kondisyonun o kadar iyi olduğunu söylüyor. Evet. Mesela çıktık. Şu anda 128 gözüküyor nabzım. Bu uzun koşu antrenmanlarını ben zaten üst limit olarak 120-125 alıyorum. Bunun üzerinde kendimi zorlamıyorum. Hep o limitte tutmaya çalışıyorum.
Nabız dedik, kalp atımı. Kalp demişken lütfen kalbin nedenle önemli bir kas olduğunun farkına varın. Ana rahminde atmaya başlıyor. 70-80 sene boyunca kusursuz çalışıyor. Kimi yaşamlar için daha uzun, kimi yaşamlar için daha kısa. Ama ona iyi bakmak bizim için, bizim yaşamımız, yaşam kalitemiz için çok önemli. Bunun da yolu düzenli spor yapmaktan geçiyor. Ama sporu da yanlış yaptığımız vakit yine kalbe zarar verme ihtimali tabii ki mevcut. O yüzden şu nabız konusunda bazı noktaları bilinmesinde fayda var. Herkesin bir maksimal kalp atım sayısı var. Bunu tam ve doğru tespit etmek için bunun için yapılmış, hazırlanmış testler var. Bunlara girip en doğru sonucu alabilirsiniz ama bu testin ötesinde basit de bir formülle bunu hesaplamak mümkün. Aslında formül şunu diyor: yaşınızı 0,7 ile çarpın ve 208'den çıkartın. Ama daha basit bir şekilde 220'den yaşınızı çıkarttığınız zaman maksimum kalp atış sayısını aşağı yukarı bulmuş oluyorsunuz. Örneğin ben 40 yaşındayım. 220'den 40'ı çıkarttığım zaman 180'i buluyorum. 180 benim maksimum kalp atış sayım olarak kabul ettiğim değer oluyor. Burası kırmızı çizgi. Burada çalışmakta problem var mı? Bilinçli yapıldığı zaman zaten elit sporcular bu değere kadar çıkıp çalışıyorlar. Ayrı amaca hizmet ediyor onların bu çalışması. Ama siz yeni başlayanlar o önerdiğim interval programını yaparken falan hiç oralara gelmiyorsunuz. 5 farklı nabız bölgemiz olduğunu söylüyoruz.
Bunlardan ilki bizim maksimum nabzımızın 150 ile 160'lık dilimi arasında. Yani benim nabzım, maksimum nabzım 180 ise bu 90 ile işte %60 arasında kalan değer. Burası bizim ısınma ve soğuma kabul ettiğimiz bölgeler. Yani bu yürüyüş yaptım. Kendi nabız bölgemin bu bölgesi içerisindeyim. Ne olur? Burada bir kondisyon kazanmayız. Burada bir yağ yakmayız. Bu ancak bizi biraz sonra yapacağımız sportif aktiviteyi ısındırır veya tamamlamış olduğumuz aktiviteden sonra soğumamızı sağlar. İkinci bölge %60-70 arasındaki bölge, işte sizin ihtiyacınız olan, çalışmanız gereken bölge burası. Çünkü bu bize yağ yaktıran bölge. Onu orada çalışıyoruz. Mesela bu uzun koşularda gene o bölgede çalışıyorum ben. Dedim ya 120-125 maksimumum şu anda. Şu anda tam 125 atıyor. Dolayısıyla siz de bu ikinci bölgede, yağ yakımı bölgesinde çalışmanız gerekecek. Üçüncü bölge aerobik kardiyo dediğimiz bölge. Yani gene basit bir şekilde örnek vermek gerekirse koşu bunun içine girer, koşu hepsinin içine girer. Ama ne süratle yaptığınız, ne efor harcadığınız, işte nabzınızın nerede olduğu o çalışmanın amacını belirleyen unsur oluyor. Aerobik dedik. Dördüncü bölge anaerobik. Orada nabız biraz daha yükseliyor. Maksimum nabzımızın %80-90 aralığı. Orada anaerobik çalışmaya girmiş oluyoruz. Yani vücut oksijen borçlanmaya başlıyor. Bunun bize sağladığı şey diğer bölümlerde yapılan çalışmalara göre daha farklı oluyor. Ve son bölge, 5. bölgede %90 ile %100 arasındaki kırmızı bölge. Orada uzun süreler çalışmak mümkün olmuyor. Çünkü vücut ihtiyacı olan oksijeni karşılayamamaya başlıyor.
Ama o bölgede yapılan belli çalışmalar gene farklı amaçlara hizmet ediyor. Hangi bölgede ne yapıldığı ve nelere katkı sağladığını kendim üzerimden örnek vererek anlatayım. Sizin için çok önemli değil. Sizin için önemli olan o yağ yakımının neresi olduğunu bilmek. Örnek, ben uzun koşu dışındaki diğer koşu antrenmanlarıma başlamadan önce aşağı yukarı 1 kilometre civarı bir hafif tempo jog atıyorum. Bu ısınma oluyor. Bunu nerede yapıyorum? Birinci bölgede yapıyorum. Uzun koşu antrenmanımı söyledim. Bunu nerede yapıyorum? İkinci bölgede, yağ yakımı bölgesinde. Yani maksimum nabzımı %60-70 aralığından yukarı çıkmıyorum. Uzun koşuda bir alt bölüme de düştüğümüz oluyor. Düşebiliriz. Ama yani ne diyebilirim? %50 ile 70 arasında çalışıyorum. Mesela şimdi bir rampa çıktım. Tekrar inip tekrar çıkacağım ki biraz antrenman şiddetini arttırmak için. Bu uzun koşu antrenmanı dışında haftada 2 defa antrenman koşusu yapıyorum. Bunlar daha kısa mesafeler. 8-12 kilometre arasında değişiyor. Bunlar da nabız bölgesi olarak 3. bölgede çalışıyorum. Aerobik bölgede. Yani 70-80 aralığında kalmaya çalışıyorum. Benim için bu 145-148 nabız üst sınır. Bunu geçmeden yapmaya çalışıyorum. Bunun altında yani gene %10, %20'lik bir marjımız var orada çalışırken ama ben hep üst sınıra yakın kalmayı istiyorum ki elde edeceğim verim de harcadığım zamana değsin. Bunlar dışında haftada bir gün interval koşusu yapıyorum. O anlattığım intervalden daha farklı benimki. Benimki 1 kilometre maksimum hızda koşu, 1 kilometre yavaş koşu. 1 kilometre maksimum, 1 kilometre çok yavaş. Bundan 5 tekrar yapıyorum. O hızlı aralıkları da Dördüncü bölgede yapıyorum. Anaerobik bölgede. Yani %80-90 aralığında kalmaya çalışıyorum. Orada da nabzım 160 civarında çalışıyor, atıyor. En üst bölgeye ben pek gitmiyorum. O bölgede yine interval çalışmaları yapılabilir. Ama kısa süreli, mesela 30 saniye maksimum efor, sonra dinlenme, tekrar böyle kısa süreli maksimum efor. O bölgede yapılan çalışmalar, bunu genellikle performans sporcuları kullanıyorlar. Ve o 2 max dediğimiz kasınızın oksijen kapasitesini arttırıyorsunuz. Bu oksijen kapasitesi arttığı vakit enerji üretimi de, ATP üretimi de artmış oluyor. Bu da neyi sağlıyor? Kasların daha geç yorulmasını, o yanma hissinin daha geç gelmesini sağlayan unsurlardan bir tanesi. O son bölgeye de, en üst bölgeye de bu amaçla başvuruluyor. Peki siz nasıl takip edeceksiniz nabzınızı? Eğer en basitinden bir akıllı saatiniz varsa bendeki gibi böyle anlık görebilirsiniz. Onun dışında göğüs bantları satılıyor. Onlardan alıp telefonunuzla eşleştiriyorsunuz. Ve gene telefonunuzdaki koşu uygulamalarından birini açarak çalışmanız sırasında nabzınızın ne attığını anlık görebiliyorsunuz. Bir diğer metot da hiçbir teknolojik ürüne ihtiyaç olmadan manuel şekilde nabzınızı saymak. Biliyorsunuz nabız bilekten alınabiliyor ama boyundan, buradan şah damarının üstünden hissetmek, bulmak çok daha kolay. Hele ki koşarken o atımı burada daha rahat hissedersiniz. Böyle iki parmağınızı bu şah damarınızın üzerine böyle koyduğumuz vakit Kalp atışımızı hissediyoruz. Her bir vuruşu saymanız gerekiyor. Bunu mesela koşu intervaliniz bitti, yürüyüşe geçtiniz, yürümeye başlar başlamaz sayabilirsiniz. 6 saniye sayın, çıkan rakamı 10 ile çarpın, 60 saniyeye tamamlayın. Bu size dakikadaki nabzınızı verecek. Çok emin değilseniz bir 5-10 saniye sonra tekrar sayın. Bakalım ne çıkıyor. Kendi maksimum nabzınızı bulup, yani 220 eksi yaş yapıp %50 ile 70 arasındaki dilimini hesaplarsanız sizin dolanacağınız yer orası. Yani koşuyu nabız bölgelerinden ikinci bölgede %60-70 arası, yürüyüşü de birinci bölgede %50-60 arasında yapabilirsiniz. Bunu takip ederseniz şöyle avantajları olacak. Mesela 2 dakika koştunuz ama bir baktınız nabız birinci bölgede. Demek ki siz rahatlıkla biraz daha hızlı koşup kendinizi biraz daha yorabilirsiniz. Ki zaten o yağ yakımı için ne diyoruz? İkinci bölgede çalışmak lazım. Ve bu bölgede 30-40 dakika çalışmak gerekiyor belirli bir yoğunlukla ki sürekli olarak o yağ yakımı başlasın. Bu şekilde nabzınızı takip ederek daha bilinçli, daha metotlu ve daha verimli çalışmanız, doğru sonuçlar almanız mümkün olacaktır. Hiç o 3. 4. 5. bölgelere gitmeyin. Sizin hiç ihtiyacınız yok buna. Eğer ki koşuyu tamamladınız, nabzınız diyelim 3. bölgede bir yerlerde çıktı. O zaman ne yapacağız? Koşuyu biraz daha yavaş yapacağız. İnterval çalışmasında yorulmuyor gibi hissedebilirsiniz. Bu güzel zaten. Yorulmayın. Ama bu yorulmadığınız hissi size verimsiz bir çalışma yaptığınızı söylemesin. Eğer bunu 30-40 dakika tutarsanız minimum, inanın bu nabız bölgelerinde kendinizi hiç hırpalamadan çok keyif alarak verimli bir çalışma yapabilirsiniz.
Evet. Bugün biraz nabzı anlatmaya çalıştım. Hem patikada koşuyorum, hem anlatmaya çalışıyorum. Bastığım yerlere çok dikkat etmem gerekiyor. Atladığım noktalar olabilir. Kafamdakileri büyük ölçüde anlattığımı düşünüyorum. Ama gene aklınıza takılan herhangi bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Benimle paylaşın. Size dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışmaktan büyük keyif alırım. Bu vlogluk da bu kadar olsun. Ben koşuya devam ediyorum. Sizler de lütfen harekete geçmeyi ertelemeyin. Harekete geçin. Eğer sağlığınız, vücudunuz müsaitse o önerdiğim 2 dakika yürüyüş, 2 dakika koşu intervalini uygulayın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok çok faydasını göreceksiniz. Benden bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın. Hareketsiz kalmayın.